Arkadaşlar bu videoda iş güç enerji ile ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde tanımlanmış. Yatay düzlemde sürtünme katsayısının K'nın sıfır nokta dört olduğu yolun K noktasından otuz metre bölü saniye hızla geçen cismin L noktasındaki hızı V oluyor. Buna göre V hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır? Arkadaşlar bu tarz sorularda sistemde kuvvetin kendisi mi, sürtünme kuvveti mi yoksa net iş mi yapıyor bu işi? Bunu öncelikle tespit etmek gerekir. Ortamda arkadaşlar kuvvet verilmediği için ve sistemde sürtünmeden bahsedildiği için bu işi yapan kişi sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş F sürtünme çarpı X. Bu değer kinetik enerjideki değişme miktarına eşit olmalıdır. Burada arkadaşlar kinetik enerji değişimini açacak olursak son kinetik enerji dediğimiz bir bölü iki çarpı M çarpı son andaki geçiş hızınız V'nin karesidir. Eksi ilk kinetik enerjiniz bir bölü iki çarpı M çarpı hız değeriniz otuz olduğu için otuzun karesinden dokuz yüz olacaktır. Sürtünme kuvvetinin arkadaşlar değeri verilmediği için hesabını biz Newton yasalarından K çarpı N olduğunu biliyoruz. Buradan sürtünme kuvvetinin arkadaşlar K değerine dört bölü on, tepki kuvveti dediğimiz olay cismin ağırlığından kaynaklı olacağı için ne gördüğünüz yere M G ifadesini yazabilirsiniz. Buradan denklemi yerine yazacak olursak dört bölü on M G yanında bir X ifadesi bulunmaktadır. Önündeki eksiği arkadaşlar burada kullanmak zorundayız. İfademizde kütle değerleri ortak olduğu için kütleleri sadeleştirdiğimizde yer çekimi ivmesi dediğimiz G'nin on olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar yerine yazacak olursak eksi dört bölü on çarpı G'miz on, yatayda alınan yol değerimizin elli olduğunu biliyoruz. Buradan V kare bölü iki eksi dört yüz elli ifadesi oluşmuştur. Onlar sadeleştiğinde eksi iki yüz eşittir V kare bölü iki eksi dört yüz ellidir. Karşı tarafa gönderdiğinizde iki yüz elli eşittir V kare bölü iki olacak. İçler dışlar çarpımından arkadaşlar V kare değerinin beş yüze karşılık geldiğini söyleyebiliyoruz. Her tarafın karekökünü aldığınızda geçiş hızının arkadaşlar on kök beş biriminin de metre bölü saniye olduğunu söyleyebiliriz. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Sürtünmesiz bir ortamda K, K noktasından arkadaşlar şurası K noktası olsun.
K yüksekliğinden serbest bırakılan X ve Y cisimleriniz var. İki tane cisminiz var arkadaşlar. Şurası K, şurası L noktası verilmiş. Bu cisimleri diyor K'dan ve L'den geçerkenki hızlarıyla kinetik enerjiler arasındaki ilişki nasıl olmalıdır diye söylenmiş. Ortamda sürtünme yoksa arkadaşlar hatırlarsanız herhangi bir enerji kaybı olmayacaktır. M kütleli ilk cisme belli bir H yüksekliğinden bırakıldığında sahip olduğu tüm potansiyeli K noktasında kinetik enerjiye çevirmek isteyecektir. Aynı şekilde Y dediğimiz üç M kütleli bir cisim aynı yükseklikten bırakıldığında L noktasına geldiğinde sahip olduğu potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye çevirecektir. Hatırlarsanız arkadaşlar potansiyel enerji gelip K noktasında kinetik enerjiye dönecekse burada kütlelerin hiçbir önemi bulunmamaktadır. İçler dışlar çarpımı yaparsanız iki G H eşittir V kare ifadesinde hızları yorumlarken yer çekimi ivmesine ve atılma yüksekliklerine bakarak yorumlamamız mümkündür. Ortam aynı ortam olduğu için G'ler aynı. Aynı yükseklikten bırakıldığı için arkadaşlar atılma yükseklikleri de aynıdır. Bundan dolayı X ve Y cisimlerin arkadaşlar yere gelip çarptıkları zaman çarpma hızlarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kinetik enerji yorumlarken arkadaşlar X'in kinetik enerjisinde bir bölü iki çarpı kütlesi M kadar hızına V'nin karesi diyecek olursak Y cisminin kinetik enerjisi bir bölü iki çarpı kütlesel olarak üç M çarpı hızın karesidir. Burada Y cisminin sahip olduğu kinetik enerjinin X'ten daha büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. Ancak aynı yükseklikten bırakılan bu cisimler sürtünmenin olmadığı bir yerde yere gelip çarptıklarında arkadaşlar aynı hız değeriyle çarpmak zorundadır. Enerjilerinin farklı çıkmasının sebebi kütlelerinin farklı olmasından kaynaklanmaktadır. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Sürtünmenin ve hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda on metrelik bir ipin ucuna bağlı beş kilogram kütleli bir cisim K noktasından serbest bırakılıyor. Serbest bırakılma ifadesinde bu cismin ilk hızı bulunmamaktadır. Buna göre cismin L noktasından geçerken sahip olduğu hız kaç metre bölü saniye olmalıdır? Arkadaşlar burada cisim ip olarak on metrelik bir uzunluğa sahiptir. Şurada arkadaşlar bir dik üçgen yapacak olursak doksan otuz yedi ise şuradaki açıya elli üç derece kullanabiliriz. doksanın karşısı on birimse arkadaşlar otuz yedinin karşısı altı, elli üçün karşısı yani şuradaki uzunluğun sekiz metreye karşılık gelmesi gerekmektedir. İpinizin boyu on metre olduğu için sekiz metresi buradaysa şuradaki yer uzunluğu arkadaşlar iki metre olacaktır. Buradan K'dan bırakılan bu cisim aslında arkadaşlar iki metrelik bir yükseklikten bırakılmış. L noktasından geçerken ise yer düzleminde belli bir V hızıyla çarpacaktır. Sürtünmede olmadığı için arkadaşlar kaybedilen potansiyel eşittir yere gelip çarptığında kinetik enerjiye dönecektir. Kütleler burada hiçbir öneme sahip değildir. İçler dışlar çarpımından iki G H eşittir V kare ifadesini yazacak olursak dünyadaki yer çekilmesi G on, atılma yüksekliği arkadaşlar iki metre. Bu değeri düzenlediğinizde yirmi çarpı ikiden kırk eşittir V kare olduğuna göre burada her tarafın karekökünü alacak olursak arkadaşlar bu ifade on çarpı dört diye açılacak olursa geçiş hızının arkadaşlar iki kök on metre bölü saniye olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü arkadaşlar şurada atılma yüksekliği iki metre, sahip olduğu potansiyel yere gelip çarptığında sürtünmeler ihmal edildiği için direkt kinetik enerjiye dönmek isteyecektir. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Yatay düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli bir cisim F eşittir elli Newton büyüklüğündeki kuvvetin etkisiyle K noktasından L noktasına götürülüyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı işin cismin kazandığı kinetik enerjiye oranı ne olmalıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu cisim düşeyde çekildiği için bakın düşeyde on metre paralel bir yol aldırmıştır. Burada kuvvetin yaptığı iş F çarpı yol olacağı için elli çarpı ondan kuvvetin yaptığı işin beş yüz joule değerine sahip olması gerekmektedir. Ancak ikinci ifadede cismin kazandığı kinetik enerji ifadesinde bu cismin arkadaşlar ağırlığından dolayı yirmi Newton kadar da yer çekimi ivmesine bağlı olarak bir ağırlığı oluşmaktadır. Sistemde arkadaşlar elli Newton'la yukarı yönde iki kilogramlık cismin aşağıya doğru da yirmi Newton'luk etkisi olacağı için bu sistemde arkadaşlar otuz Newton'luk net kuvvetle on metrelik bir yol çıkarak bir kinetik enerji kazanacaksınız. Bu değerde üç yüz Joule karşılık gelmektedir. Kuvvetin yaptığı iş beş yüz değerine sahipken yapılan kinetik enerji, kazanılan kinetik enerjimiz üç yüz olacağı için bu oranın arkadaşlar beş bölü üç olduğunu söyleyebiliyoruz.
Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. Sürtünmenin ihmal edildiği şekildeki düzenek serbest bırakılıyor. Bakın arkadaşlar, ortamda herhangi bir sürtünme yok. Y cismi yere çarptığı anda kinetik enerjisi kaç joule olmalıdır diye sorulmuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar aynı ipe bağlı olan sistemlerin öncelikle hız değerlerinin eşit olduğunu unutmamak gerekir. Burada kazanılan enerji ile kaybedilen enerjilerin birbirlerine eşit olması gerekmektedir. Çünkü ortamda herhangi bir şekilde sürtünme bulunmamaktadır. Burada Y cismi yere indiği zaman arkadaşlar bir potansiyel kaybedecektir. Kaybettiği potansiyel arkadaşlar M iki çarpı G çarpı H kadardır. Bu cisim yere indiği zaman sistemi harekete zorladığı için bu cisimlerin kinetik enerjileri oluşacaktır. Kazanılan kinetik enerjiler bir bölü iki çarpı M bir çarpı V kare artı bir de Y cisminden yazacak olursak bir bölü iki çarpı M iki çarpı V karedir. Burada kazanılan enerjiler kaybedilen enerjilere eşit olmak zorundadır. Aynı ipe bağlı oldukları için hız değerleri eşit olacaktır. Buradan düzenleme yaparsak bir bölü iki çarpı iki çarpı V kare artı ikinci sistemin kütlesi bir bölü iki çarpı üç çarpı V kare, bu değer Y'nin kaybettiği potansiyele eşit olacaktır. Kütlesi iki, yer çekilmesi on, indiği yükseklik ise arkadaşlar beş değerine sahiptir. Düzenlediğinizde arkadaşlar V kare artı üç V kare bölü iki, bu değer elli çarpı üçten yüz elli olacaktır. Düzenlediğinizde beş V kare bölü iki eşittir yüz elli. Sadeleştirmelerinizi yapacak olursanız V kare dediğiniz kavramın altmışa karşılık geldiğini göreceksiniz. Ancak bize soruda hızları değil Y cisminin kinetik enerjisi sorulmuştur. Y'nin kinetik enerjisini yazacak olursak bir bölü iki çarpı kütlesi üç V kare gördüğünüz yerde altmış sayısını yazarsanız buradan arkadaşlar yüz seksen bölü ikiden Y'nin kinetik enerjisinin doksan jüle karşılık geldiğini buluyoruz. Geldik arkadaşlar son örneğimize. V ve üç V hızlarıyla düşey yukarı doğru fırlatılan M bir ve M iki kütleli cisimlerin ulaştıkları maksimum yükseklikler, yani çıkabildikleri maksimum yükseklikler H bire H iki olarak verilmiştir. Bu durumda bu yükseklikler arasındaki oran ne olmalıdır diye sorulmuş. Ortamda arkadaşlar sürtünme yokmuş.
O zaman arkadaşlar bu cisim belli bir hızla atılıyorsa ilk sahip olduğu enerji son sahip olduğu enerjiye eşit olmak zorundadır. Başlangıçta ilk enerjisi bir bölü iki çarpı M bir çarpı V kare, sahip olduğu bu kinetik enerji bu cismin potansiyel enerjisine dönecektir. Burada kütlenin hiçbir önemi yoktur. V kare bölü şuradaki G ikinin yanına atarsanız arkadaşlar V kare bölü iki G değerinin H bir ile alakalı olduğunu söyleyebiliyoruz. Aynı olayı ikinci sistemden yapacak olursak bir bölü iki çarpı M iki çarpı hızınız üç V olduğu için üç V'nin parantez karesinden dokuz V kare eşittir M iki çarpı G çarpı çıkabilecek yükseklik H ikidir. Kütlenin burada hiçbir önemi yoktur. dokuz V kare bölü iki arkadaşlar G ikinin yanına atarsanız iki G H iki yüksekliğine sahip olacaktır. Bu ifadeleri taraf tarafa oranladığınızda V kare bölü iki G'nin dokuz V kare bölü iki G'ye oranı H bir bölü H iki olacaksa eğer buradan V kare bölü iki G oranlarını sadeleştirdiğinizde bu oranın arkadaşlar bir bölü dokuz olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu çözüm arkadaşlar enerji çözümünden oluşmuştur. Bunu arkadaşlar atışlardan da çözmeniz mümkündür. Hatırlarsanız atışlarda arkadaşlar ikinci çözüm olarak şöyle gösterecek olursak atışlarda V'li kavramlarda biz V gördüğümüz yere on metre bölü saniye değerini yazmaktayız. Bu cisim on metre bölü saniye hızla atılırken bu cisim arkadaşlar otuz metre bölü saniyelik hızla atılmaktadır. Bizler biliyoruz ki bir cisim maksimum yüksekliğe çıktığında hız değerlerini sıfır yapmaktadır. Demek ki bu cisim on metre bölü saniyelik bir hızla atıldığında buradan buraya çıkış süresinin bir saniye olduğunu, buradaki cismin ise buradan buraya çıkma süresinin üç saniye olduğunu görmekteyiz. H bir ifadesi bir saniyede arkadaşlar beş metre kadarlık bir yol alırken H iki dediğimiz yükseklik üç saniyede kırk beş metre kadarlık yüksekliğe sahip olacaktır. Buradan da arkadaşlar H bir bölü H ikinin beş bölü kırk beşten bir bölü dokuz değerine sahip olduğunu görmekteyiz. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.